West Ham United, Londra'nın yeni büyüğü olma yolunda önemli adımlar atıyor.
It's Lanzini! Oh, magnificently done!
İnişli çıkışlı, kupalı beş yıllık David Moyes serüveninden sonra bu yaz yeni hocaları ve transferleriyle enteresan işler yapıyorlar. Peki buraya nasıl geldiler ve bu sezona nasıl hazırlanıyorlar onu konuşacağız. Dilerseniz biraz West Ham'ın tarihine değinerek başlayalım. bin sekiz yüz doksan beş yılında Thames Ironworks olarak kurulan kulüp bin dokuz yüz yılında West Ham United olarak yeniden adlandırıldı. Takım bin dokuz yüz on dokuzda ikinci lige katılmadan önce daha çok Güney Ligi ve Batı Ligi'nde mücadele ederken ilk dikkate değer başarıyı da bin dokuz yüz yirmi üçte aldı. Wembley'de ilk kez düzenlenen iki yüz bin kişinin izlediği F A Cup finalinde kaybeden olsalar da o sezon en üst lige yükselmeyi başardılar. O yıl kupa kaçsa da toplamda tarihlerinde F A Cup'ı üç kez kazandılar. Onun haricinde İngiliz futbolunun ikinci liginin altına hiç düşmeyen sekiz kulüpten biri olmayı başaran istikrar abidesi iki bin yirmi üç yirmi dört sezonuna kadar doksan sekiz lig sezonunun altmış altısını en üst ligde, yani şu anki adıyla Premier Lig'de geçirmiş bir kulüp. Ancak lig düzeyindeki en büyük başarıları da üçüncülükten ibaret. Yine de özellikle altmışlarda enteresan bir takıma sahiplerdi. West Ham Ron Greenwood önderliğinde kısa süre içinde önce bin dokuz yüz altmış dört F A Cup finalini kazandı ki o dönem takımın kaptanlığını genç Bobby Moore yapıyordu. Ertesi sezonda Kupa Galipleri Kupası'nı kazandılar. O takımdan Moore'un da altmış altıda Dünya Kupası'nı eve getirmesi hoş bir detay tabii ki. Daha sonraki dönemde bin dokuz yüz yetmiş beş yılında ikinci F A Cup zaferlerini alırlarken bu takım F A Cup'ı tamamen İngilizlerden oluşan bir kadroyla kazanan son takımdı. doksanlar Premier Lig'in de başlangıcıyla onlar için hiç fena geçmedi. bin dokuz yüz doksan dokuzda Intertoto zaferi gelirken aynı zamanda ligde de beşinci oldular. Ancak bu kalıcı olmadı ve orta sırayla küme düşmeme mücadelesi arasında gidip geldiler. iki bin sonrası toplam üç sezonu alt ligde geçirseler de her düşüşte hızla çıkarak Premier Lig'in gediklilerinden biri olmayı başardılar. Özellikle iki bin altı yılında İzlandalıların kulübü satın alması West Ham'ın ismini biraz daha parlattı. Carlos Tevez ve Javier Mascherano gibi isimler takıma katılırken bu transferlerdeki bütün detayları açıklamaması nedeniyle West Ham beş buçuk milyon sterlinlik cezaya çarptırılmıştı. O dönemde kulüp yine küme düşmeme mücadelesi verse de sezonun son haftası şampiyon olan Manchester United'ı yenerek ligde kalmayı başarmışlardı. iki bin dokuzda İzlandalı şirket mali kriz nedeniyle yeni bir sahip bulunana kadar maddi olarak kulübe yardımı kesti. Bu esnada kulübe sponsorları sahip çıktı ve iki bin on yılında kulübü David Sullivan devraldı. Bu süreç nedeniyle iki bin on birde son kez Championship'e düştüler ancak sonraki sezon playoff'lar ile lige yeniden yükseldiler. Buradan sonrası ise günümüze gelirken esas önemli kısım olacak. Son dönemde neler yaptılar oraya geçerken beğenileri toplayalım. iki bin on altıda kulüp Londra Stadyumuna geçiş yaptı. iki bin on iki yaz olimpiyatları için özel olarak hazırlanan bu stadyum çok amaçlı olarak inşa edilmişti. Olimpiyatların ardından stadyum futbol için restore edildi. West Ham bu restorasyon için on beş milyon sterlin ve stadyumda oynamak için de yıllık iki buçuk milyon sterlin kira vermeyi kabul etti. Böylece yüz on iki yıllık Upton Park macerası sona ermiş oldu. O dönem takım Slaven Bilic ile iyi bir sezon geçirse de bir sonraki sezon istenen sonuçlar gelmeyince Kasım iki bin on yedide hocanın görevine son verildi Ve David Moyes takımın başına getirildi. Takımı küme hattından kurtaran Moyes'un sözleşmesi yenilenmedi ve sezon sonu takımdan ayrıldı. iki bin on sekizde Pellegrini ilk sezonunda takımı onuncu sıraya getirirken bir sonraki sezon yine kötü form grafiği çizmesiyle Pellegrini'nin de görevine son verildi ve iki bin on dokuzda göreve yeniden David Moyes getirildi. yirmi yirmi bir sezonunda sezon içinde takım beşinci sıraya kadar yükselse de sezonu altıncı sırada tamamlayarak gelecek sezon Avrupa Ligi gruplarına kalmayı garantilediler. Bu iyi çıkışın ve yükselişin ardından Moyes üç senelik sözleşmeyi kaptı. yirmi bir yirmi iki sezonunda ise takım yükselişini devam ettirdi. Avrupa Ligi gruplarını lider bitiren West Ham son on altı turunda Sevilla'yı da eledi. kırk bir yıl sonra ilk kez çeyrek finale kalan takım bu turda da Lyon'u eleyerek bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri ilk defa yarı finalde oynama hakkı kazandı. Yarı finalde Alman ekibi Frankfurt'a toplamda üç bir kaybederek turnuvadan elendiler. Premier Lig'de ise sezonu yedinci bitirerek Konferans Ligi'ne katılmaya hak kazanan West Ham güzel bir sezon daha ardında bırakmış oldu. iki bin yirmi iki yirmi üç sezonu ise takım için ilginç bir sezon oldu diyebiliriz. Lige çok kötü başlayan West Ham sezon boyunca da lig performansıyla tam anlamıyla toparlanmayı başaramadı. Sezon boyunca ligde yirmi mağlubiyet almalarına rağmen ligde kalmayı başardılar. Ancak bunu da son iki hafta kala garantileyebildiler. Aynı zamanda lig kupasına da alt ligdeki takımlara elenen David Moyes'un üzerindeki baskı gitgide artmaya başlasa da Konferans Ligi'ndeki performans taraftarı rahatlattı. Konferans Ligi'nde tüm turnuva boyunca sadece bir beraberlik alarak finale kadar yükseldiler. Finalde ise Fiorentina'yı iki bir yenerek Konferans Ligi şampiyonu oldular. Böylece West Ham bin dokuz yüz seksenden beri ilk büyük kupasını ve elli sekiz yıl sonra ilk Avrupa kupasını kazanmış oldu. Belki de bu zaferde Moyes'un koltuğunu korumasına yol açtı. Geçtiğimiz sezon ise West Ham Premier Lig'de standart bir performans gösterdi diyebiliriz. Lige iyi başlayan West Ham yer yer üst üste galibiyetler alarak, yer yer de üst üste mağlubiyetler alarak ligi dokuzuncu sırada bitirmeyi başardı. Takım F A Cup'ta üçüncü turda, Lig Kupası'nda ise çeyrek finalde elendi. Ligdeki ve kupadaki ortalama performansa rağmen Avrupa Ligi'nde yine iyi işlere imza attı. Freiburg, Olympiakos ve T S C'nin bulunduğu grubu on beş puanla lider bitiren West Ham son on altı turuna kalmayı başardı. Son on altıda ise Freiburg'a deplasmanda bir sıfır kaybetse de Londra'daki maçı beş sıfır yenerek çeyrek finale yükselmeyi başardı. Çeyrek finalde ise sezonun flash takımlarından Leverkusen ile eşleşince West Ham ilk maçı deplasmanda iki sıfır kaybetti. Londra'da ise bir bir berabere kaldı ve Avrupa arenasına veda etti. Muhammed Kudus ve Jarrod Bowen takımın yıldızları olurken Avrupa'daki başarılı performansına rağmen David Moyes ile sözleşme yenilenmedi ve takımın başına yeni sezon için Julen Lopetegui getirildi. David Moyes West Ham ile birlikte tam üç sene üst üste Avrupa Kupalarında en az çeyrek final görmüştü. Bu başarılarına karşı da kulüp Moyes'un ayrılığını son iç saha maçından önce açıkladı ve taraftara Moyes'u hak ettiği gibi uğurlayalım diye bildiri geçildi. İşin ilginci ise Aralık ayında kendisine bir sözleşme teklif edilmişti. Fakat Moyes bunu kabul etmemişti. Ligdeki kötü gidişatın ardından da West Ham Julen Lopetegui seçeneğine yöneldi. Moyes'u rahatsız eden ve sözleşmeyi imzalamamasının nedenlerinden biri olarak da teknik heyet sorumlusu Tim Steidten ile anlaşamaması olduğu söyleniyor. Bazı haberlere göre Moyes Tim Steidten'ı soyunma odasına ve tesislere bile almıyormuş.
Yeni sezona İspanyol teknik adam Julen Lopetegui ile hazırlanan West Ham yeni transferlerle de takımı oldukça güçlendirdi. Dilerseniz biraz Lopetegui'den bahsederek oyun anlayışına ve West Ham'ın neler yapabileceğine bakalım. İspanyol teknik adam Real Madrid ve İspanya milli takımı gibi en üst seviyede teknik direktörlük yapmış birisi. Real Madrid'in başında sadece on dört maç kalsa da Porto'da yetmiş sekiz maç ve Sevilla'da yüz yetmiş maçta görev yaptı. West Ham United'ın başına geçmeden önceki sezon ise Wolverhampton'daki yirmi yedi maçta bir otuzluk puan ortalaması tutturdu. İspanya milli takımının başındayken iki bin on sekiz Dünya Kupası öncesi Real Madrid ile anlaşınca turnuvadan hemen önce görevine son verilmesi de kariyerinde her zaman kara bir leke olarak kalacak belki. Çünkü uğruna milli takımı feda ettiği Real Madrid'de de kötü gidince Ekim ayında takımdan kovulmuştu. Yine de Sevilla'nın başına şans bulan Lopetegui iki bin on dokuz yirmi sezonunda UEFA Avrupa Ligi şampiyonu olmayı başarmış, adeta yeniden doğmuştu. Ertesi sezon lige kötü başladığı için görevine son verilse de bu başarı ona yeni iş kapıları açacaktı. Wolverhampton'da göreve başlayan İspanyol teknik adam orada da başarılı olamayınca sezon sonunda görevden ayrılmıştı. Lopetegui gerek İspanya U on dokuz ve U yirmi bir ile Avrupa Şampiyonası'nı kazanması, gerek de Porto'daki başarılı performansıyla oldukça saygı kazanmıştı. Porto'da iki bin on dört on beş sezonunda şampiyonluğu sadece üç puanla kaçırdı ve Şampiyonlar Ligi'ne takımı çeyrek finale kadar taşıdı. Az önce bahsettiğimiz Dünya Kupası öncesi kovulması ve daha sonra Real Madrid'de başarısız olması itibarına zarar vermiş olsa da Sevilla ile Avrupa Ligi'ni kazanması onu elit teknik direktörlerin bir tık altına konumlamaya yetmişti. Lopetegui'nin oyununa baktığımızda takımlarında topa sahip olma oranının gayet yüksek olduğunu görebiliyoruz. Takımları oyunun kontrolünü elinde tutmak ve rakibi yıpratmak için pas oyununa büyük önem veriyor. Kısa ve hızlı paslarla oyunu kontrol ederken pozisyon oyununu ön planda tutuyor. Bunun için pres yapma konusunda da dikkat çeken bir teknik adam. Özellikle top kaybından sonra hızlı bir şekilde topu geri kazanmaya çalışan takımlar oluşturuyor. Takımları genellikle önde basarak rakibi hataya zorlamaya çalışıyor. Defansif organizasyonda ise kompakt ve organize bir yapı kurarak rakibe alan bırakmamayı hedefliyor. İspanyol teknik adam oyun içinde taktiksel esneklik gösterebilen de biri. Genellikle dört üç üç veya dört iki üç bir gibi dizilişleri tercih ediyor ancak oyun akışına göre bu dizilişlerde de değişiklik yapabiliyor. Özellikle orta sahada oyuncuların hem savunma hem de hücum katkısı yapabilen esnek roller üstlenmesini isteyen bir hoca. Lopetegui'nin oyun anlayışında pozisyonel disiplin de oldukça önemli. Takımları hem hücumda hem de savunmada belirlenen pozisyonlarını korumaya özen gösteriyor. Bu disiplin özellikle savunmada güçlü kalmayı ve rakibe kolay pozisyon vermemeyi sağlıyor. Tabi bu felsefelerini West Ham'a uygulayabilecek mi merak konusu. West Ham bu yaz enteresan transferlerle öne çıkarken hocanın Wolves'tan ayrılma sebeplerinden birinin kısıtlı transfer bütçesi olması ve burada daha kolay transfer yapabilmesi geçmiş Premier Lig başarısızlığını unutturabilir. Zaten takımın iskeleti de oldukça kuvvetli bir durumdaydı ve bu yaz ellerini daha da güçlendirdiler. iki bin on yılında kulübü David Sullivan'ın devralmasından sonra kulüp mali olarak iyi bir yol çizmiş. Declan Rice örneği gibi oyuncu satışlarından da gelen parayla geçtiğimiz sezonda güzel para harcanmıştı.
Premier Lig ve yayın gelirleri zaten yeteri kadar iyi olunca Sullivan'ın yatırımlarıyla da kulüp kendini mali olarak güçlü bir duruma getirdi. Öyle ki Sullivan'ın kulübü devralmasından bu yana golcü sorununu çözmek için santraforlara tam üç yüz milyon sterlin harcayabildiler. Bu yaz ise Wolves'tan kırk yedi buçuk milyon euro karşılığında Max Kilman'ı kadroya kattılar. İngiliz stoper geçtiğimiz yıl yer yer çok iyi maçlar çıkartmıştı. Orta sahaya ise Real Betis ile sözleşmesi sona eren ve Fenerbahçe'nin de ilgisinin olduğu söylenen Guido Rodriguez eklendi. Hollandalı kanat oyuncusu Summerville ise Leeds'ten yirmi dokuz nokta üç milyon euro karşılığında transfer edildi. Summerville geçtiğimiz sezon yirmi bir gol on asist yaparak iyi bir performansa imza atmıştı. Genç yatırımını da ihmal etmeyerek Palmeiras'tan on sekiz yaşındaki Brezilyalı kanat oyuncusu Luis Guilherme'yi de yirmi üç milyon euroya transfer ettiler. Bununla birlikte harika bir sezon geçiren Alman panzeri Niklas füllkrug yirmi yedi milyon euro karşılığında Dortmund'dan satın alındı. Todibo da kırk milyonluk zorunlu satın alma opsiyonuyla kiralandı. Son olarak tam ben videoyu hazırlarken Wan-Bissaka da United'dan on yedi nokta altı milyon euro karşılığında transfer oldu. Böylece bu transfer döneminde toplam yüz kırk dört nokta dört milyon euro harcamış oldu West Ham. Gidenlerden yaklaşık kırk altı milyon euro bonservis kazanıldığı düşünüldüğünde de net bir şekilde bu yaz büyük oynadıklarını söyleyebiliriz. Tabii ki daha transfer dönemi bitmediği için hala satışlar ya da yeni transferler de gelebilir. Belki de biz bu videoyu yayınlayana kadar gelmiştir bile, aşağıda yazarsınız. Transferler sonrası hazırlık maçlarında Lopetegui takıma uygun bir sistem arayışında olduğunu bizlere gösterdi. İlk hazırlık maçında Ferencvaros'la iki iki berabere kalan West Ham bu maçta üç dört üç dizilişiyle sahaya çıktı. Max Kilman ve Luis Guilherme gibi yeni transferler de maçta görev yaptı. İkinci hazırlık maçında ise Ulusal Lig takımı Degen Red'i bir sıfır mağlup ettiler. Bu maçta da yine üç dört üç dizilişi kullanıldı. Yine yeni transferler Max Kilman ve Luis Guilherme kadroda olsa da yedek ağırlıklı bir kadro olduğunu söylemem gerekiyor. Üçüncü hazırlık maçında ise hocanın eski takımı Wolves'a üç bir yenildiler. Bu maçta da dört üç üç dizilişi ile takımı sahaya süren Lopetegui biraz daha kemik bir kadro ile oynamayı tercih etti. Dördüncü hazırlık maçında ise bir diğer Premier Lig ekibi Crystal Palace ile oynayan West Ham bu maçı da üç bir kaybetti. Bu sefer beş üç iki ile sahaya çıkan takımda Kudüs ve Antonio çift forvet olarak görev yaptı. Yeni transfer Max Kilman da yeniden ilk on bire geri döndü. Beşinci ve son hazırlık maçında ise Celta Vigo ile iki iki berabere kaldılar. Maç formatı gereği penaltılara da gittiler ve penaltıları sekiz yedi West Ham kazandı. Bu maçta dört beş bir formasyonu ile oynayan West Ham'da kadroya Copa America izninden dönen Lucas Paqueta da dahil oldu. Yeni transferlerden Guido Rodriguez ve Max Kilman da yine ilk on birde şansını buldu. Hatta Füllkrug de oyuna sonradan dahil oldu. Tüm maçlarda farklı santraforlar tercih etse de ben özellikle Füllkrug'un nasıl bir uyum sağlayacağını merakla bekliyorum. Takım biraz sallantılı bir hazırlık dönemi geçirse de yeni hoca ve yeni transferlerle şimdilik bu durum normal gözüküyor. Sistem oturana kadar ilk haftalar West Ham'dan iyi sonuçlar gelmeyebilir. Ancak yakın gelecekte bu yeni transferlerinde kattığı güçle birlikte bence isimlerini sık sık anacağız. Ben bir iki transferde fazla ücret ödenmesi haricinde yönetimsel anlamda çok iyi bir yaz geçirdiklerini düşünüyorum. Artık top hoca ve oyuncularda olacak. Hoca demişken burada da Liverpool'un yeni hocasıyla neler yapabileceğini konuşmuştuk. Orada da West Ham'ın tam tersine transfer yok ama bakalım hoca nasıl bir performans çıkaracak.